Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilma. Amma ba'd. Tefsir derslerimize inşallah devam edeceğiz. Mülk suresini bitirmiştik hatırlarsanız. Mülk suresinin bittiği yerden Kalem suresiyle inşallah devam edeceğiz. Bu hafta Allah Azze ve Celle kolaylaştırırsa. Demiştik ki Mülk suresinde Mekki bir suredir hatırlarsanız. Tefsirin başında Mekke döneminden bahsetmiştik. İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabi olması gereken ama İbrahim Aleyhisselam'ın müşrik atalarının dinine tabi olan bir topluluk. Mekke toplumu, Mekke cahiliyesi. Allah Azze ve Celle bu cahiliye toplumuna ilk Alak suresinin 5 ayetiyle hitap ediyor. Yani Peygamber Efendimiz'e ilk inen ayetler Alak suresinin 5 ayeti. Nasıl başlıyordu? Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Allah Azze ve Celle Mekke toplumuna ilk hitabında onlara yaratıcı olduğunu hatırlatmıştı. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla oku demedi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin yaratıcılığını kabul eden ama ibadetlerinde Allah'ı birlemeyen bir toplum vardı. Allah Azze ve Celle onlara asıllarına dönmeleri için aslında böyle bir giriş yaptı. Dedi ki sizi yaratan Allah Azze ve Celle iken sizler nasıl oluyor da kendi ellerinizle yapmış olduğunuz putlara tapıyorsunuz? Yani sizi ve sizin nimetlendiğiniz her şeyi yaratan Allah Azze ve Celle'dir. Onun için Allah Azze ve Celle rububiyetine atıfta bulunaraktan ilk ayetlerini indirdi. Halakal insane min alak. Bakın hemen devamındaki ayette Allah Azze ve Celle insanı bir alakadan, bir kan pıhtısından yarattığını ikinci ayette hemen insanlara bildirdi. Yani ne olduğunuzu unutmayın dedi. Nereden geldiğinizi unutmayın. Haddinizi aşmayın. Allah Azze ve Celle kendi devaynasında kendini çok büyük gören o insanların yaratılmış olduğu ufacık şeye atıfta bulundu. Alak suresinin ilkinen 5 ayeti. Ondan sonra ise alimler diyorlar ki Kalem suresi indirilmiştir diyorlar. 5 ayeti okuyalım. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. O ki kalem ile ne yapmıştır? Öğretmiştir. Allemel insane mâ lem ya'lem. İnsana bilmediği şeyi öğretmiştir. Bu 5 ayetin içerisinde Allah Azze ve Celle kalemden zikretti. Kalem ile öğrettiğini zikretti. Ve Kalem suresinde de zaten sure adını neyden alıyor? Kalemden alıyor.
Şimdi Kalem suresinin de içerisinde Allah Azze ve Celle yine Mekke toplumuna hitap edecek. Mekke toplumunun Resulullah ile olan, Resulullah'ın getirmiş olduğu tevhid davası ile olan mücadelesine Kalem suresinde atıfta bulunacak. Bismillahirrahmanirrahim. Nun vel kalemi ve ma yasturun. Allah Azze ve Celle yine kalem ile bir giriş yaptı. Nun vel kalemi ve ma yasturun ve kaleme yemin de etti. Nun, kalem ve kalemin yazdıklarına yemin olsun ki. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin ilk 5 ayette ve 5 ayetten sonra inen bu Kalem suresinde bahsetmiş olduğu bu kalem ile alakalı alimler çeşitli yorumlarda bulunmuşlar. Ama ondan önce surenin hemen girişindeki nun ne ifade ediyor? Bununla alakalı inşallah biraz konuşalım. Buna alimler diyorlar ki huruful mukatta'a. Huruful mukatta'a. Yani ne manaya geliyor? Bir kelime ifade etmeyen, kesilmiş, koparılmış harfler. Kur'an-ı Kerim'de 29 tane sure bu şekilde harflerle başlıyor. Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Yasin, Taha, Nun. Bunlar hep 29 tane surenin başında gelmiş. Alimler diyorlar ki bunlar müteşabih olan ayetlerdendir. Ayettir. Ayet olarak kabul edilir ama müteşabihtir. Bunları bazen mesela manalandıran işte tefsirler görebilirsiniz. Mesela Maverdi Nun ile alakalı 8-9 tane nakilde bulunuyor. İlki diyor ki bu dünyanın kendisi üzerinde taşındığı balıktır diyor. Balinadır diyor. Ondan sonra kimiler diyor ki Nun mürekkebin konulduğu o okkadır. Kimiler diyor ki Rahman isminin içerisinde bulunan işte harflerden bir harftir. Kimileri surenin adıdır gibi rivayetlerde bulunsa da yani asıl olan bunlar müteşabih olan ayetlerdendir. Diğer Yasin, Elif, Lam, Ra bunlar gibi yani manası Allah Azze ve Celle'ye havale edilir. Allah Azze ve Celle ama bunu hikmetsiz, manasız yere kullanmamıştır. Yani Kur'an-ı Kerim'de öylesine konulmuş bir harf ve öylesine kullanılmış bir kelime veya bir ayet bulamazsınız. Yani bir hikmete bağlı olmayan, yani bizler manasını bilmesek de bunu bu şekilde kabul ederiz. Şimdi değerli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz ki iki çeşit ayet vardır. Allah Azze ve Celle bunu Ali İmran suresinde bizlere bildiriyor. Huvellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkemâtun hunne ummul kitâbi ve ukhar muteşâbihat. Allah Azze ve Celle diyor ki sana kitabı indiren odur.
Kitabın bazı ayetleri nedir? Muhkemdir. Ve bunlar hunne ummul kitab. Kitabın anası, kitabın ana şemasını bu muhkem ayetler oluşturur. Ve uharu muteşabihat. Muhkem ayetlerin dışında kalanlar da müteşabih olan ayetlerdendir. Müteşabih ayetlerin manasını Allah Azze ve Celle bilir. Zaten Allah Azze ve Celle ayetin devamında ne diyor? وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا. İlimde derinleşmiş olanlar derler ki آمَنَّا bihi, آمَنَّا bihi. Biz buna iman ettik. Kullu min indi Rabbina. Hepsi Rabbimizin katındandır. Burada ayet وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ diye gelen bir görüş de var. Burada durak buradadır. Bunun tevilini ancak Allah ve ilimde derinleşmiş olanlar bilir. Ama genel manada alimler bunu tercih etmiyorlar yani. وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهُ burada durursun. Müteşabih ayetlerin tevilini, yorumunu Allah bilir. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلُّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا. İlimde derinleşmiş olanlar derler ki biz iman ettik. Biz buna teslim olduk bu ayetlere. Bunlar Rabbimizin katındandır derler ve Allah Azze ve Celle'ye ne yaparlar? Havale ederler. Nun bu müteşabih ayetlerdendir. 29 tane sure bu şekilde huruful mukatta'a olarak başlıyor. Ondan sonra vel kalemi ve ma yesturun. Burada kalem mecrur olmuş. Çünkü başındaki vav kasem vavıdır. Allah Azze ve Celle kaleme yemin ediyor. Diyor ki kaleme ve yazdıklarına yemin olsun ki. Bu kalemin ne olduğuyla alakalı alimler 3 tane görüş bildiriyorlar. Diyorlar ki birincisi levh-i mahfuza kıyamete kadar olacak olan her şeyin ecelinin, takdirin, takdiratının yazılmış olduğu kalem işte budur. Bu kalem ile yazılmıştır. Kimileri diyorlar ki bu meleklerin insanoğlunun amellerini yazmış olduğu kalemdir. Kimileri biraz daha umumlaştırıyor. Diyorlar ki insanoğlunun işte öğrenmek için ilmi elde etme vasıtası olarak kullanmış olduğu kalemdir. Yani bunların üçü de nedir? Bunların üçü de bu mananın altına girebilir. Alimler diyorlar ki kalem ile alakalı kalem ilk yaratılmış olan şeydir diyor bazı alimler. İlk yaratılmış olan şey kalemdir diyor bazı alimler. Çünkü buna işaret eden bazı rivayetler var. Evvelu mâ halakallahu el kalem. Sahih bir rivayette Allah Resulü diyor ki evvelu mâ halakallahu el kalem. Diyor ki Allah Azze ve Celle'nin ilk yaratmış olduğu şey kalemdir. Ama cumhur diyor ki ilk yaratılmış olan şey arştır. Çünkü yine sahih bir rivayette İmam Buhari'nin rivayeti Allah Resulü diyor ki kânallâhu lem yekun şey'un kablehu. Allah Azze ve Celle vardı. Allah'tan önce hiçbir şey yoktu. Ve kâne arşuhu alel mâ.
Allah'ın arşı suyun üzerindeydi. ثُمَّ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Daha sonra gökler ve yer yaratılıyor. Ondan sonra mahlukatın takdiratı Allah tarafından yazılıyor. Ondan sonra kalem zikrediliyor. Yani cumhurun görüşü arş kalemden önce yaratılmıştır. Allah Azze ve Celle kalem ve yazdıklarına dedi. Burada şöyle bir husus daha var. Mesela Allah Azze ve Celle kendi zatının dışında bir şeye yemin etti. Mesela bizler Allah'ın adının dışında bir şeyle yemin edebilir miyiz? Edemeyiz. Men halefe bi şeyin dunallahi fakat eşrake. Mesela böyle bir soru aklımıza gelebilir. Gelmesi lazım. Bizler Allah Azze ve Celle'nin adının dışında bir şeyle yemin ettiğimiz zaman Allah Resulü fakat eşrake diyor. Şirk koşmuştur diyor. Bu şirkul asgardır. Onu açığa çıkartalım. Şirkul asgar olmakla beraber caiz değil yani. Bir kimse Allah'ın adının dışında başka bir şeyle yemin edemez. Ama Allah Azze ve Celle bütün mahlukatın yaratıcısı olduğu için, bütün yaratmış olduğu şeyler de kendine izafe edildiği için Allah Azze ve Celle mesela bazen yıldız olur, bazen burada olduğu gibi kalem olur veya başka ayetlerde başka şeyler de Allah Azze ve Celle zikrediyor kendi mahlukatından. Allah Azze ve Celle için bu söz konusu değil. Kafamıza böyle bir soru işareti gelmesin. Allah Azze ve Celle kendi mahlukatından dilediği bir şeyi ön plana çıkarmak için veyahut onun yaratılışına bir izzet şeref vermek için onu ön plana çıkarma manasıyla ne yapar? Onu bu şekilde yemin sigasıyla kullanarak onu ön plana çıkarabilir. Ama biz Allah Azze ve Celle'nin adının dışında bir şeyle yemin edemeyiz. Devam ediyoruz. مَا اَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ بِمَجْنُونَ. Allah Azze ve Celle'nin sana vermiş olduğu nimet ile sen deli değilsin, deli olmadın. Sen mecnun ismine layık değilsin. İkinci ayette Allah Azze ve Celle böyle bir ifade kullanıyor. Niye? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendilerine tevhidi getirmiş olduğu Mekke toplumu Resulullah'a diyorlar ki sen delisin, mecnunsun diyorlar. Onlar dalga geçiyorlar. Ya eyyühellezî nuzile aleyhi zikru inneke lemecnun. Ey kendisine zikir indirilmiş olan veyahut zikir indirildiğini iddia eden, sen muhakkak ki delisin. Allah Azze ve Celle Resulünü yalnız bırakmadığını hemen surenin başında bildiriyor. Çünkü Resulullah'ın bu duymuş olduğu sözleri diğer peygamberlerin neredeyse tamamı duymuştu. Musa Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, bütün tevhid davasıyla gelmiş olan peygamberler kavimlerinden hep böyle aşağılayıcı, incitici kelimeler işittiler. Çünkü onların getirmiş olduğu tevhid davası bir nevi inkılap mahiyetindeydi. Onların o bozuk sistemlerini kökten kaldırmayı amaçlıyordu. Burada bi ni'meti rabbike alimler diyorlar ki Resulullah'a verilmiş olan o risalet görevi. Çünkü Resulullah'a ağır bir görev yüklenmişti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu risalet görevini yerine getirirken Allah tarafından yalnız bırakılmayacağını Allah azze ve celle ne yapmış oldu? Bu ayetle Resulullah'a bildirmiş oldu. Ve inne leke le ecran gayre memnun. Devam ediyor. Resulullah'a hitap devam ediyor. Ve inne leke le ecran gayre memnun.
Senin için kesilmeyen, bitmeyen ne vardır? Bir ecir vardır. Gayre memnun burada mana gayre mektu'in, yani kesilmeyen. Sana Allah'ın vereceği nimet kesilmeyecek. Hem dünyada hem ahirette. Peygamberini ne yapıyor? O zorlu görevde Allah Azze ve Celle bu şekilde destekliyor. Ve inneke le'ala hulukun azim. Yine devam ediyor. Sen muhakkak ki büyük bir ahlak üzeresin. Hulukun azim, alimli müfessirler diyorlar ki manası dindir. İslam'dır. Sen büyük bir ahlak yani din üzeresin. Yani din zaten ahlaki olarak yani bütün değerlerin en zirvesini taşıdığı için senin getirmiş olduğun din ahlaki değerlerin zirvesini barındırıyor. İslam dini. Sen o cahiliye toplumunun içerisinde parmakla gösterilecek bir seviyede ahlaki değerlere sahipsin. Ayşe annemize geliyorlar. Meşhur zaten rivayetler. Resulullah'ın ahlakını soruyorlar. Ne diyor cevaben? Siz diyor Kur'an-ı Kerim okumuyor musunuz? Soran kişiye diyor ki sen Kur'an-ı Kerim okumuyor musun? Çünkü onun ahlakı diyor ki Kur'an-ı Kerim'di. Yani Kur'an-ı Kerim'de ne görüyorsan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o şekilde yaşıyordu. Allah subhanahu teala da peygamberine ne diyor? Sen büyük bir ahlak üzeresin. Onların seni vasıflandırmış olduğu şeylerden sen münezzehsin. Devam ediyor şimdi. فَسَتُبْصِرُوا وَيُبْصِرُونَ. Şimdi Resulullah'a bir müjde de burada var. Sen de göreceksin, onlar da görecek. Madem seninle dalga geçiyorlar, senin getirmiş olduğun tevhid ile alay ediyorlar. Bi eyyukumul meftun, kimin içinizden kimin deli olduğunu sen de göreceksin, onlar da görecekler. Burada alimler diyorlar ki Allah Azze ve Celle kıyamet gününde Resulullah özelinde ve genelde bütün peygamberler ile, peygamberlerin davasını güden, gözeten insanlar ile dalga geçen kafirleri Allah Azze ve Celle rezil ve rüsva edecektir kıyamet gününde. Bu daha dünyadayken Resulullah'a verilmiş olan müjdelerin bir tanesi. Seninle dalga geçiyorlar ama sen de göreceksin, onlar da görecek. Çünkü genel manada müşriklerin Müslümanlara olan muamelesi hep bu şekildedir. Hep böyle bir aşağılama vardır. Kendilerini üstün görürler. Müslümanları hakir görürler. Müslümanları modern çağın ötesinde gerici olarak görürler. Akıl seviyesi düşük olarak görürler. Ahlaki değerleri düşük olarak görürler. Görgüsüz olarak görürler. Halbuki onların bu vasıflandırmalarına kendileri daha çok layıktır. Allah Azze ve Celle genel manada müşrikleri bize tanıtırken bu şekilde tanıtıyor. İnnellezîne ecramû kânû minellezîne âmenû yedhakûn. O mücrimler müminleri gördükleri zaman gülerlerdi. Ve izâ merrû bihim yetegâmezûn. Onların yanından böyle geçerlerken kaş göz işareti yaparlardı. Evlerine döndükleri zaman Bir de ehilleriyle beraber gülerlerdi. Günümüzde olduğu gibi. Ama Allah Azze ve Celle ne diyor? فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. İşte bugün müminler kafirlere gülecek diyor. Allah Azze ve Celle onları öyle bir zelil hale getirecek ki müminler kıyamet gününde kafirleri görünce gülecekler. فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. Yani siz miydiniz bizde gülen? Biz Allah'ın vaadini bulduk. Siz de buldunuz mu? Allah bize cenneti vaat etmişti. Biz cennetine yerleştirdi. Bize mağfiretini, rahmetini vereceğini vaat etmişti. Biz bunlarla karşılaştık. Peki sizler o Allah Azze ve Celle'nin elem verici azabına düçar oldunuz mu? Onlar olacaklar. O günde müminler ne yapacaklar? Kafirlere gülecekler. Allah Azze ve Celle bu ayetinde Resulullah'ı teskin ediyor bir nevi. Yani sabredin. Kimin deli olduğu açığa çıkacak diyor. Sonra Allah Azze ve Celle şöyle devam ediyor. İnne rabbeke huve a'lemu bimen dalle an sebilihi ve huve a'lemu bil muhtedin. Şimdi Mekke toplumu içinde bulunmuş olduğu şirke rağmen kendilerinin daha doğru bir yolda olduğunu iddia ediyorlardı. Allah Azze ve Celle ise diyor ki sapıklığa ereni de hidayete ereni de Allah Azze ve Celle daha iyi bilir. Yani onlar peygamberi bile delalette olmakla ne yapıyorlardı? Nitelendiriyorlardı. Ki bütün peygamberlerin başına gelmiş olan şey bu. Tevhid ile geldiği zaman Allah Resulü ne diyorlar? İşte bu büyülenmiş, mecnun, aklını yitirmiş. Ondan sonra atalarının dininden yüz çevirmiş. Sıla-i Rahim'i koparmak için yeni bir din uydurmuş. İlâ ahirihi. Böyle nitelendirmeleri var. Ama Allah Azze ve Celle diyor ki delalette olanı da hidayette olanı da Allah Azze ve Celle daha iyi bilir. فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ. Burada hitap yine Resulullah'a. Allah'ın dinini, Allah'ın göndermiş olduğu elçiyi, risaletini, nübüvvetini yalanlayanlara diyor tabi olma, itaat etme. فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُوا فَيُدْهِنُونَ. Onlar senin biraz böyle yumuşamanı bekliyorlar ki onlar da biraz yumuşasın. Allah Azze ve Celle burada Peygamber Efendimiz'e Mekke müşriklerinin halinden bahsediyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu tevhid dininde taviz vermesini istiyorlar. Bu kadar müteşeddit olma. Biraz sen de dininden taviz ver, biraz biz de taviz veririz, orta yolu buluruz. Çünkü genel manada kafirlerin zaten Müslümanlara politikası hep bu şekildedir. Yani ilk etapta dininden vazgeç demezler. Ne derler? İşte biraz yumuşayın. İnsanların içerisinde sivrilmeyin. İnsanlarla beraber işte bir olabilmeyi başarın. Ama bunun dönüşü ne? Tevhid dininden taviz ver. Bunu istiyorlar. Halid bin Velid'in babası Velid bin Mughire Resulullah'a geldiğinde benzeri şeylerle geldi. Dedi ki biz sana mal da veririz, makam da veririz. Yani orta yolu bulalım.
Seni başımıza geçiririz. Yine geldiler dediler biraz sen bizim ilahlarımızda ibadet et, biraz da biz seninkine ibadet ederiz. Yani seni dışlamayalım ama yani bizim batıl davamızla tevhid davası böyle iç içe yaşayabilsin. Şu an günümüzde yani kafirlerin batı emperyalizminin yapmaya çalışmış olduğu şey ılımlı İslam. Tam olarak Mekke dönemindeki müşrikler aynı şeyi söylediler. Ilımlı bir şekilde gel, orta yolu buluruz. Yani biraz yumuşa, biz de yumuşayalım. Yani biraz böyle sen taviz ver, biraz da biz veririz, beraber geçiniriz. Yani biz senden razı olabiliriz ama biraz böyle ne yapman lazım? Davandan biraz yüz çevirmen gerekiyor. Allah Azze ve Celle ehli kitaptan bahsederken ne diyor? Ehli kitabın Müslümanlardan razı olma ihtimalini ortadan kaldıraraktan diyor ki وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Senden ne Yahudiler ne de Hristiyanlar asla razı olmazlar. Hatta tettebi'a milletehum. Onların milletine, dinine tabi olmadığı müddetçe. Bir Müslümandan ehli kitap razı ise onun yaşamış olduğu İslam'da problem vardır. Bir ehli kitap Müslümanın yaşamış olduğu tevhidden razı olamaz. Bunun imkanı yok. Tarih böyle bir şey yazmamış. Tarih Yahudi ve Hristiyanların İslam'ı hakiki olarak yaşayan bir Müslümana düşmanlık beslemesi kıssalarıyla doludur. Eğer bir kendini İslam'a nispet eden biri Yahudi ve Hristiyanlar tarafından böyle güzel, hoş karşılanıyorsa o kimsede bir problem var demektir. Kur'an ayetleriyle sabit. Burada da Resulullah'a neyle geliyorlar? Ilımlı İslam ile bize gelirsen biz de sana geliriz. Peki Allah Subhanahu Teala ne diyor? وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَهِينٍ. Sen çokça yemin eden o hakir, alçak kimseye tabi olma. Burada kimin kastedildiği ile alakalı müfessirler diyorlar ki Velid bin Mughira burada kastedildi. Halid bin Velid'in babası. Kimileri Ebu Cehil'in kastedildiğini söylüyor. Kimileri de bu sıfatlarla kim sıfatlanmışsa onların kastedildiğini söylüyor. Allah Azze ve Celle bu sıfatları burada kötülüyor. Onun için bizler de şimdi bu sıfatları tek tek göreceğiz ve bu sıfatlar ile sıfatlanmamayı ne yapacağız? Allah Azze ve Celle isteyeceğiz ve bu konuda çaba göstereceğiz. وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَهِينٍ. Dedi ki mehin burada hakir manasında. Yani mertebe olarak bu alçalmış ve çokça yemin eden, hallaf mübalağalı ismi fail olarak geliyor. Çokça yemin eden. Demek ki çokça yemin etmek övülmüş bir şey değil. Yani Müslümanlarda da var. En ufak bir şeyde hemen yemin etme. Özellikle yani ticaret yapanlarda bu çok var. İşte yapmış olduğu ticaretin doğru olduğunu ispatlama mahiyetiyle hemen hemen yemin ediyor. İşte vallahi ben bunu bu fiyata aldım. İşte ben bunu bu fiyata satarsam zarardayım gibi, gerek yok yani. Allah sana o ticareti yazmışsa zaten seni bulur yani. Yazmamışsa sen o ticarete nail olamazsın. Onun için çokça yemin etmek övülmüş bir şey değil. Devam ediyor.
Hemmâzin meşşâin binemîm. Hemmâzin meşşâin binemîm. Şimdi burada yine iki vasıftan daha bahsetti. Allah Azze ve Celle daima kusur arayıp duran ve insanların arasında laf götürüp getiren. Yine bu ilk ayete, bir önceki ayete nedir? İzafe ediyor. Yani bu kimselere tabi olma. Şimdi birinci ayette ne gördük? Çokça yemin ediyor ve hakir bir mertebeye sahip. İkincisinde insanların kusurlarını sürekli arayan bir kişi bu. İnsanların kusurlarını sürekli arıyor ve insanların arasında laf götürüp getiriyor. Nemmem dediğimiz kişi bu. Şimdi bizim insanlarda şöyle bir şey, şöyle bir algı var. Adam insanların arasında normalde laf götürüp getiriyor. Fitne çıkarma mahiyetiyle ama sorduğun zaman işte ben ıslah etmeye çalıştım. Ama ıslah metodu nasıl? Yani bir kimsede münker olan bir şeyi görüyor, kendisine söylemiyor, onu üçüncü bir şahsa götürüp aktarıyor. İşte ben kendisine nasihat edemedim, sen et. Şimdi normalde üçüncü şahsın bu kimseden haberi yoktu. Yaptığından da haberi yoktu. Sen bu kimseye yani yüz yüze söylemen gerekirken üçüncü bir kimseyi de ne yapıyorsun? Haberdar ediyorsun. Sonra bir dördüncüsüne gidiyor. Beşincisine gidiyor. Aslında burada yapmış olduğu laf götürüp getirmek. Bu ıslah metodu değil. Ya bunun arasını iyi ayırmamız gerekiyor. Demek ki Allah Azze ve Celle laf götürüp getirmeyi ve insanların kusurlarını aramayı kerih olarak görmüş. Bundan da yüz çevireceğiz inşallah. Mennâ'in lil hayri mu'tedin esîm. Mennâ'in lil hayr yine mübalağalı ismi fail olarak geliyor. Hayrı çokça engelleyen bir kimse bu. Alimler diyorlar ki bu işte mal infak ederken cimrilik eden bir kimseye ithafen söylemiş. Mal infak ederken cimrilik eder ve genel manada malının infak edilmesine hoşlanmaz. Bu şekilde de hayrın yayılmasına da engel olur. Veya umumi manada da insanların arasında hayrın yayılmasına engel olan bir kimse ise yine bu da yerilmiş olan vasıflardan bir tanesi. Mu'tedin etim, bu kimse saldırgandır, haddini aşandır ve günahkardır. Yani bir Müslüman bu vasıflarla vasıflanmamak için elinden geleni yapmalıdır. Utullin ba'de zâlike zenim. Şimdi yine vasıflarına devam ediyor. Kaba ve haşindir. Sert mizaçlıdır bu. Ve kötülük damgası yemiş bir kimsedir. Alimler diyorlar ki Velid bin Mughire bu sıfatlarla vasıflanmış bir kimseydi. Halid bin Velid'in babası bu sıfatlarla vasıflanmış bir kimseydi. Yani bu saymış olduğumuz vasıflar Allah Azze ve Celle tarafından nedir? Kötülenmiş olan vasıflardır. Sonra devam ediyor. En kâne zâ mâli ve benin. Bu kimse mal ve çocuklara sahip olduğundan ötürü bu kötü hasletlerle ne olmuş? Kötü hasletlerle sıfatlanmış bir yapıda. Yani mal ve çocuklar bu kimseyi kendi haddinden bayağı bir uzaklaştırmış. Yani kibir, kötülük, cimrilik, kaba saba olma, ondan sonra insanların genelde arasını ıslah etme yerine insanların arasına laf götürüp getiren bir yapıya sokmuş bu adamı. Ne? En kâne zâ mâli ve benin. Bakın burası önemli. Mal ve evlatlar insanın kibirlenmesi için çok büyük iki etkendir.
Çünkü malı çok olan bir insan kendini çok güçlü görür. Evlatları fazla olan bir kimse de kendini çok güçlü görür. Benim sırtım yere gelmez edasıyla bu insan hayatını yaşar ama Allah Subhanahu ve Teala indinde hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü bir zelzeleyle hepsini Allah elinden alabilir. Onun için diyor ki bu kimse mal ve çocuk sahibiydi. Onun için bu sıfatlarla sıfatlanmıştı. Burası da önemli. İzâ tutla aleyhi âyâtuna kâle esâtirul evvelîn. Kendisine ayetlerimiz okunduğu zaman bu evvelkilerin masalıydı der. Genel manada hep kafirlerin, müşriklerin, Resullerin getirmiş olduğu o davete cevapları bu şekilde olmuştur. Haftaya inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Subhaneke Allahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Allah razı olsun.